Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle VMware üzerindeki sanal sunucuya ek disk ekleme ve bu diski nasıl Windows üzerinden genişletiriz, bunu anlatacağım. İlk öncelikle bir Windows sunucu kurdum. Buna hemen bir ekstra disk ekleyelim. Bu işlem için makineyi kapatmanıza gerek yoktur. Canlı olarak açıkken işlem yapabilirsiniz. Ben buna yüz gigabayt bir disk alanı vermişim kurulumda. Fakat bu disk bana yetmiyor. Ben bunu iki yüz gigabayta yükselteceğim. Bakalım. Gördüğünüz gibi burada yükselmemiş. Hemen yükseltmek ve genişletmek için Computer Management, Disk Management. Burada gördüğünüz gibi eklediğimiz disk gözüküyor. Burada isterseniz yeni volüm oluşturabilirsiniz. Bu ne demek? Hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi E olarak yeni bir diskim geldi. Siz istiyorsanız bunu tek disk olarak da işlem yaptırabilirsiniz. Buradan Delete Volume, aktif olan diske tıklayıp Extend Volume, Next Finish dediğimiz zaman gördüğünüz gibi tek disk iki yüz gigabayt oldu. Videom bu kadardı arkadaşlar. Bunun için dediğim gibi makineyi kapatmanıza gerek yoktur. Canlı olarak disklerinizi genişletip extend edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.